İsmim Serkan Erel. Öncelikle hoş geldiniz. Bunu da şöyle izah edeyim size. Çiçekli bitkiler genelde bayanların en çok tercih edildiği, yapraklı bitkiler ise bulunduğu ortamlarda, mesela salon ve iş yerlerinde, bürolarda daha çok tercih edilen bir çiçektir. Çünkü dayanıklılık oranı çiçekli bitkiye göre daha fazladır. Buna istinaden söylememiz gereken, bu parlaklığını ve canlılığını koruyabilmek için bulunduğu ortamın çok aşırı derecede aydınlık olması lazım. Yani karanlık bir bölgeyi yapraklı bitkiler sevmez. Bulunduğu yerde sulama ortamıyla alakalı da şunu söyleyeyim size. Yani bunu bu sıcaklarda özellikle biliyorsunuz bu yaz dönemi inanılmaz derecede sıcak geçti. Bitkilerde 22 derecenin üzerine çıkan bir sıcaklıkta direkt strese giriyorlar. Yani bunu önleyebilmemiz için de bitkiyi parlaklığını ve canlılığını koruyabilmek için hem alttan hem üstten iki taraflı sulamak gerekiyor. Diğer türlü de bu işte camsiller dediğimiz bu fısfıslar var ya, onların içerisinde su koyup böyle yapraklarını tamamen nemlendirip bulunduğu ortamdaki ışığı da yoğun alırsa bitki gayet güzel ve bu parlaklığını sağlayabilir. Yani bir nevi bir sera ortamı sağlıyormuş gibi bir hava yaratmamız gerekir bunlara. Direkt güneş ışığına maruz kaldığında yapraklarda yanma, içerideki ortamda çok aşırı derecede kuru bir ortam, sıcak bir ortam. Bunların yaprak uçlarında yanmalar ve sararmalara neden olur. Bu yüzden en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi nemlendirmek ve su, ışık bunların başlıca en büyük nedenlerinden biri. Diğer türlü de altından kökleri çıkmadan müşterilerimiz kesinlikle saksı değişimine gitmesinler. Yani alt taban kısmındaki gözeneklerden kontrol ederek saksı değişimini öyle yapsınlar. Şimdi önümüzdeki aylarda artık Eylül ve Ekim aylarında saksı değişimleri yapılabilir. Bunu da dediğim gibi kontrol ederek altından kökleri çıktığı zaman bolca sulamak gerekiyor.